Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle harika, güzel, şık görünen ve aşırı derecede de kolay olan bir model yapacağız. Modelle hırka, yelek, kazak ne isterseniz yapabilirsiniz. Her şeye uyumlu bir modeldir. Yapım aşamasına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar bizim için önemli destekler ve ayrıca çok değerli benim için. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta beni takip etmek isterseniz yine Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Evet, şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpim Etrofil Baby Can. Biraz eski bir ip arkadaşlar. Şişlerim üç buçuk numara. İlmek katsayım sekiz ve sekizin katları artı iki ilmek. Şimdi ben biraz ilmek yapacağım. Bir parça da lastik yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, ben biraz modeli yapabileceğim kadar lastik uygulaması yaptım. Bu kadar ilmek bana yeterli. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada önümde ters olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ters olarak yedi tane ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir tane düz ilmeğim var. Hemen onu da örüyorum. sekizinci ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde tamamladım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Onu ördüm. Şimdi yanına bir tane daha ters ilmek yapacağım. İki ters ilmek yaptım. Geriye kalan altı ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. sekiz ilmeği tamamladım. Bir tane ters ilmeğim var. Onu ördüm. Bir tane daha ters ilmek yapıyorum. iki. Geri kalan altı tane ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz ilmeği tamamladım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak bir, iki, üç, dört ve beş tane ördüm. Önümde bir tane ters ilmek var. Onu düze çeviriyorum. Onu düz ördüm. Yanındaki diğer iki ilmeği de düz olarak ördüm. Tekrar önümde ters ilmeklerim var. bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmek ördüm. Önümdeki altıncı ilmeği düz ilmeğe çevirdim. Yanındaki iki tane ilmeği de düz olarak ördüm. Modelin üçüncü sırasını son ilmeğimi düz olarak aldım ve bitirdim ön yüzde. Modelimin dördüncü sırası arka yüze geldim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak önümde üç tane ilmeğim var. Onları örüyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimi de ters yapıyorum. Ve geri kalan dört tane düz ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. sekiz ilmeği tamamladım. Şimdi burada yine üç tane ters ilmeğim var. Onları örüyorum. bir, iki, üç. Önümdeki bir tane düz ilmeği de tersi çevirdim. dört. Önümde kalan dört tane düz ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi dördüncü sıra arka yüzde tamamladım. İyice meydana gelmeye başladı modelim. Beşinci sıra ön yüze geldim. Burada da ilk ilmeği örmeden alıyorum. Önümde ters olarak bir, iki ve üç tane ters ördüm. Bir tane ters ilmeğim var. Onu düze çeviriyorum. Ve geri kalan yine dört tane ilmeği de onunla birlikte düz örüyorum. Ve sekiz ilmeği tamamladım. Tekrar önümde üç tane ters ilmek var. Onları örüyorum. Dördüncü ilmeği düze çeviriyorum. Ve geri kalan dört ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimin beşinci sırasını bu şekilde son ilmeği düz alarak bitiriyorum. Modelimin altıncı sırası arka yüzüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi model daha çok belli oluyor. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra burada ters ilmeklerim var. Onları yine öreceğim. bir, iki, üç, dört beş. Şimdi altıncı ilmeğimi de terse çeviriyorum. altı. Geri kalan iki tane düz ilmeği örüyorum. bir, iki. Tekrar önümde beş tane ters ilmek var. Onları örüyorum. iki, üç, dört ve beş. altıncı ilmeği de terse çeviriyorum. Geri kalan iki tane ilmeğimi de düz örüyorum. sekiz tane ilmeğimi tamamladım. Kenar ilmeğimi de aldım. altıncı sıra arka yüzü bitirdim. Şimdi yedinci sıra ön yüzdeyim. Modelim iyice meydana geldi. yedinci sırada ilk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Önümdeki ilmeği düz örüyorum. Ve geri kalan altı tane ilmeğimi de düz örüyorum. sekize tamamlıyorum bu bir örneği. Ve sekiz. Tekrar önümde bir tane, iki tane ters ilmeğim var. Birini ördüm. Diğer ters ilmeği düze çevirdim. Ve geri kalan altı tane ilmeği de düz olarak örmeye devam ediyorum. Modelimin yedinci sırasında son ilmeğimi düz olarak alıp ilmeklerimi bu şekilde örüp bitirdim. Şimdi modelimin sekizinci ve son sırasındayım. Modelimin arka yüzü burası ama isterseniz burayı da ön yüz olarak kullanabilirsiniz, daha belirgin. Modelimin sekizinci sırası arka yüzü dedim ve son sırası ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Burada yedi taneden sonra sekizinci ilmek düz olarak duruyor. Onu da ters olarak öreceğiz bunu. Başka bir işlem yapmayacağım zaten. Tüm ilmekler ters olarak örülüyor ve modelim bu sıradan sonra bir kere kurulmuş olacak. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimi sekiz sırada bitirdim. Burası arka yüzü arkadaşlar. Ama ön yüzünden daha belirgin. Burası da ön yüzü. Çok güzel hızlıca örüldü ve çok da kolay bir model. Şimdi ikinci modelin ilk sırasını kurayım acemi arkadaşlarım için. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra burada yedi tane ters ilmekle başlıyoruz. İkinci modelin birinci sırasında ön yüzdeyim. yedi tane ters ilmeği örüyorum.
Ve sekizinci ilmek hep burası düz olacak arkadaşlar. Bir tane düz ördüm sekizinci ilmeği. Bu şekilde devam ediyorum modelin ikinci modelin birinci sırasını ön yüzde. Burayı tamamladım. Arkasını da hemen göstereyim. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir tane ilmeği ters ördüm. Yanındaki ilmeği de terse çeviriyorum. Yani birken iki oluyor tersler arka yüzde. Bu şekilde geri kalan altı tane ilmeği düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Onu da öreceğim. altı, yani sekiz tane ilmeği tamamladım. Gördüğünüz gibi model bu şekilde devam ediyor. Üçgen şekilde. Bu sırayı gösterdikten sonra arkadaşlar devam edersiniz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. Ben modeli biraz ilerletip daha büyük bir parça ile geleceğim. Siz bu şekilde devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. Çok şık, çok güzel. Ben örerken çok zevk aldım. Gerçekten çok güzel bir model. Hem o kadar basit hem de çok güzel. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın. Bunlar benim için çok önemli. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.